Merhaba arkadaşlar. Bu videoda B1 seviyesinde zıt anlam kelime bilgisi testimiz var. Daha önce yaptığım gibi önce sizlere testi göstereceğim cevapları olmadan. Sizler kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra da beraberce bu zarfların anlamlarını söyleyeceğiz. Bazı soruların 3, bazı soruların 2 puanı var. 100 puanı denkleştirmek için. Şimdi ben yavaşça aşağı doğru indireceğim ekranı. Теперь налево, внутри, сюда, внизу, можно, мало, низко, интересно, поздно, бедно, лучше, вечером, громко, ниже, раньше, редко, вверху, более, вниз, хуже, сильно, тут, здесь, днем, Справа, плохо, всегда, все время, везде, весело, легко, быстро, тепло, сладко, позже, трудно, отлично, близко, вперед, больше ve вверх. Zarflarımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi bunları sunum biçiminde göstereceğim sizlere. Oradan cevaplarını ve anlamlarını söyleyerek dersimizi tamamlayacağız. Şimdi yeni bir ekran gelecek önünüze. Sunum biçiminde. Şu anda ekranın değişmiş olması lazım. Sunum biçiminde geliyor. Близко yakın demekti. Далеко uzak. Интересно ilgi çekici bir biçimde. Скучно sıkıcı bir şekilde. Легко kolay bir şekilde, kolay. Трудно zor, zor bir şekilde.
Весело mutlu bir şekilde, mutlu. Грустно hüzünlü, hüzünlü bir şekilde. Более daha fazla, daha çok. Менее daha az. Больше daha çok, daha fazla. Меньше daha az. Быстро hızlıca, hızlı bir şekilde. Медленно yavaş, yavaş bir şekilde. Вверх yukarı, вниз aşağı, aşağı, aşağıya. Вверху yukarıda, внизу aşağıda. Yine вниз aşağı, наверх yukarı, yukarıya. Внизу aşağıda, наверху yukarıda. Внутри içeri, içeride, снаружи dışarı, dışarıdan. Везде her yerde, нигде hiçbir yerde. Вечером akşamleyin, утром sabahleyin. Днем gündüz, gündüzleyin, ночью gece, geceleyin. Вперед ileri, ileriye doğru, назад geriye, geriye doğru, geride. Всегда, все время, her zaman, daima, никогда, hiçbir zaman, asla. Лучше, daha iyi, хорошо zarfının bir üstünlük hali. Хуже, daha kötü. Плохо zarfının bir üstünlük hali o da. Мало, az, много, çok. Можно, mümkün olabilir. Нельзя, mümkün değil, yasak, olmaz. Налево, sola, направо, sağ. Справа, sağda, слева, solda.
Ниже, низко, alçak, daha alçak. Высоко, yüksek. Выше, daha yüksek. Bir sonraki sorumuz bununla ilgiliydi. Отлично, harika, mükemmel. Плохо, kötü. Плохо, kötü. Хорошо, iyi, güzel. Поздно, geç, geç vakitte. Рано, erken, erken vakitte. Позже, daha geç. Раньше, daha erken, erkenden. Bir üstünlük halleri. Раньше, eskiden, önceden gibi bir anlamı da var. Теперь, artık, şimdi, günümüzde. Редко, nadiren, часто, sık sık. Сюда, buraya, туда, oraya. Тут, здесь, burada. Тут biraz daha yakın konumda bulunan nesneler için. Здесь biraz daha uzak ve tam belli olmayan bir nesne için kullanılıyor. Tam orada. Теперь, şimdi, artık. Потом, sonra. Тепло, sıcak. Холодно, soğuk. Тепло ılık anlamında kullanılabilir. Жарко daha sıcak anlamında kullanılabiliyor. Бедно, fakir bir şekilde. Богато, zengin bir şekilde. Громко, yüksek sesle. Тихо, alçak sesle. Сильно, güçlü bir şekilde, kuvvetlice. Слабо, zayıf bir şekilde. Трудно, zor, zor bir şekilde. Легко, kolay, kolay bir şekilde. Сладко, tatlı, tatlı bir şekilde. Горько, acı, acı bir şekilde. Ve son zarfımız yine плохо zarfının bir üstünlük hali olmuş. Хуже daha kötü. Лучше daha iyi.
Şimdi tabii ki zarfların anlamını bilmek tabii ki önemli. Okuduğumuzu anlamada bize gerekiyor zaten kelimenin anlamlarını bilmek. Fakat bu yeterli değil. Daha önce de söylediğimiz gibi yani bu zarfları kullanabileceğimiz cümle yapılarını mutlaka öğrenmemiz lazım. Diğer taraftan Rusça'da zarflar, yani nitelik ve durum zarfları diyelim genel itibariyle. Bunlar sıfat köküyle aynı olur. Örneğin burada şu anda трудно görüyorsunuz. Bunun bir de sıfatı var. O da işte трудный ya da лёгкий bunun sıfatı. Dolayısıyla yani anlam olarak Türkçe'de sıfat ve zarf kullanımı biliyorsunuz aynı. Fakat cümleden anlıyoruz biz onun sıfat mı zarf mı olduğunu. Ama dilimizden kaynaklı bu kullanım Rusça'ya bazen olumsuz bir yansımada bulunuyor. Dolayısıyla çok sıklıkla zarf kullanacağı yerde sıfat kullanabiliyor öğrencilerimiz. Veya sıfat kullanması gereken yerde zarf kullanıyor. Bu anlamda bu karışıklığı en aza indirmek için bol bol örnek cümleler yapmamız lazım. Diğer taraftan zarfların kullanımını iyi oturtmak için bol bol cümle yazmamız lazım. Hangi yapılarda? Mesela трудно. Yani bunu nasıl kullanabilirim ben? Hangi gramer yapısıyla? Mesela bu E-hanenin bir kullanımı var. İçerisinde bulunduğumuz fiziksel veya ruhsal durumları ifade ederken diye genellediğimiz. Mesela bunun için şöyle bir örnek verebiliriz. Мне трудно решить эту задачу. Yani bu problemi, bu ödevi çözmek benim için zor, bana zor geliyor. Ya da işte тебе легко решить эту проблему. Yani bu problemi çözmek senin için kolay mı? Gibi. Bu anlamda zarfların durum belirttiğini, dolayısıyla bir fiille yani bir nevi bir durumla beraber kullanılacağını lütfen unutmayalım. Burada geçen zarflarla cümleler kurabilirsiniz.
Dolayısıyla cümle kurma becerimizin bir şekilde gelişmesine katkı sunabilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. До свидания. Всего доброго.